Biraz da kendin doktor olacaksın değil mi?
Ya kendim doktor olacağım diyor. Doktor diyor ki sen sigara içme diyor. Herif götünden çıkarttırıyor dumanını. E ne olmuş? E doktora gideceksin sen. E böğrüm ağrıyor, dizim ağrıyor, kıçım ağrıyor. Ağrıyacak tabii. İçme mesela bunu.
Ya.
Kaç sene içtim ben biliyor musun sen?
Sen çok içtin, epey içtin.
Ne diyorsun sen ya?
Allah. Sigara içti.
Vallahi Kastamonu cezaevinde günahını çekeyim bak şaka gelirse. 9 gün 9 gece 3 paket gece 3 paket gündüz içtik. Zincir taktılar bacağımızı içeride kavga ettik.
Ya bak.
Ha.
Kolay değil.
Eski cezaevindeydik o zaman.
Yani kendi doktorun olacaksın ya biraz da.
Adam diyor ki ben sigarayı, benim oğlan sigarayı bırakamıyorum diyor. Kafaya tabağı bir kıracak. Niye bırakamıyorsun sen sigarayı?
Ha.
Diyor ki götü kokmuş ya sigarayı. Sigarayı bırakamıyormuş. Lan sen benden olma değil misin?
Ha.
E ben bırakınca sen niye bırakamıyorsun?
Yani.
Kendini irabet edeceksin, kendini iddia edeceksin.
Aynen aynen.
Ben bunu içmeyeceğim, içmeyeceğim diyeceksin.
Sabır. Ha.
Tabii.
Hastaneyi bıraktı maşallah Allah.
İddia edeceksin.
Helal olsun.
Ben bir adam işte bu elim ağrıyor, işte kıçım ağrıyor, başlıyor. Ağrıyacak tabii. Aç karnına asılıyorsun sigarayı.
Sabahleyin hemen.
Size diyecek.
Kahvaltı.